Arkadaşlar bu yapacağımız şey için iki yapıştırıcı, iki karton, bir makas gerekiyor.
Babacığım merak etme, Ali öyle biri değil.
Bir de cetvelle kalem gerekiyor. Şimdi yapacağız. Hadi başlayalım.
Hayırdır kızım?
Başlıyoruz.
Sen şimdi niye o güzel çocuğu savunuyorsun ya bize? He? Sen yoksa geri mi barıştın çocukla? Ne dedi sana? Söyle söyle, ne dedi de seni ikna etti he benim saf kızım?
Ya baba, evet Ali ile konuştum. Aldım karşıma, her şeyi anlattım ve damat.
Şimdi
Hem yazık çocuğa. Senin yüzünden ölmemiş.
5 dakikalık şey çekeceğiz.
Hep babası Adil.
Ne babası?
2 dakikalık mı?
5.
Babası mı gelmiş
5 dakika. Tamam.
Ya iyi de sen niye bu kadar sinirleniyorsun ki?
Maket boyanmayacak.
Ya ne münasebet? Nereden tanıyacağım babası?
Boyanacaktır belki.
İftira ediyor. Hiçbir baba öyle bir şey yapmaz ya.
Arkasına böyle kaş kağıtı yapacağız.
Canım babam benim, herkes senin gibi değil ki. O Adil neler çektirmiş Ali'ye bir bilsen.
Aynı gerçek tren gibi mi olacak bu?
Ali'ye de annesine de yapmadığını bırakmamış.
Hayır.
Ulan asıl onlar benim hayatımın içine ediyor.
Efendim?
Yok bir şey kızım. Yok bir şey. E tamam.
İşte bunu keseyim.
Yani sen bu kadar güveniyorsan ama görüşme ne diyeyim? Ne diyeyim daha?
Yani karışmayacaksınız öyle mi?
Oh yavrum.
Bunlar lazım tek. Bir de kalemler, cetvel.
Eğer o çocuğu bir yanlış yapsa,
Aha orada kalemler, cetvel.
Bir de bunlar lazım.
Gösteremiyorum. Bir de bundan.
İstediğiniz renkten.
Ali'yi çok seveceksin, merak etme.
Evet. Yeşil de, kırmızı da istediğiniz renkte.
Sarı da, mavi de.
Kızsanız pembe, mor.
Kızlar hep pembe seçer. Bir de mor seçer.
Ben getireyim sana babiş.
Sağ olasın. Benim de ayağım var biliyorum.
Bak. Ve Ebru doğru çekiyor mu? Yapımcı İlker Yasin Uslu. Yönetmen Ebru Uslu. Yasin ya Allah. Onu yapan da Hacer Toprak'tan İlker Yasin Uslu.
Ebru Uslu.
Yardım edici diyelim ona. Yapıyoruz arkadaşlar.
Ebru Uslu yok mu burada?
İyiyim ama yine canınız yandı. İyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok ya.
İlker anneanne nasıl yapıyor bak.
Ama Saniye bacı ayıp. Bilmiyorum ben konu komşuya sıkıntı yaratıyor.
Sizin hiçbir kabahatiniz yok.
Elleme ya.
Ben konuşmak için bu kadar ısrar etmeseydi bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama
3 dakika oldu.
avukatla konuştum. Şimdi gidip boşanmak için dilekçe vereceğim.
Şu filmi bir kapatsanıza.
Hayırlısı olsun.
Gıcık kaptım ya.
Kapatalım mı hadi?
Çıkacak mı?
Kim izliyor filmi?
Annem.
Mahsur yoksa ben de severim.
Annem izliyor, kör müsün?
Kapatalım, gıcık kaptım dedim ama.
Sus.
Bu nereye geldi? Lütfen.
Hadi.
Ya sana yardım edeceğim diyorum işte.
Şunu şunu İlker.
Senin de yardımını da istemiyorum. Dinle beni.
Ve normali.
Ulan şu.
Göremezsiniz. Ha, böyle cetvelle.
Nurten aç şu kapıyı. Sen eninde sonunda bana muhtaç kalacaksın. Duydun mu beni? Yavuz. Ayşe.
Kızım. Allah'ım. Ne olur kızımı bana bağışla. Beni kızımla cezalandırma.
Anne İlker tabletini kesiyor.
Sen.
Ya şurayı kestim tek.
Sana ne ya? Şuna inat ediyorsun. Ya ne kadar dayanacaksın? Sen de gördün işte istediğimde neler yapabileceğimi. Senin o alkolik kocan var ya, o vız gelir bana.
Oo, 5 dakika oldu ama yapamadık. 10 dakika çıkalım.
Açsana şu kapıyı ya.
Biliyorum. Ben kızımdan ayırdığım için bunlar geldi.
Galiba bir değirmen yapıyorum.
Ebru'na kendimi çekiyor mu?
Kızımdan ayırdım. Hepsi senin yüzünden.
Kendinize yapın be, çalışın da.
Neden?
Yeter artık.
Neden karşıma çıktın? Neden?
Ve son. Muam muam ya.
Seni hiç tanımasaydım.